Herkese merhabalar. Temsilcilerimizin performanslarını değerlendirdiğimiz Gurbettekiler programının birinci bölümüyle sizlerleyim. İlk olarak Salih Özcan'ı ele alacağız. Dortmund'un Wolfsburg'u bir sıfır mağlup ettiği maçta Salih Özcan ilk on birde maçı çıktı ve doksan dakika sahada kaldı. Salih Özcan başarılı bir performans sergiledi. seksen bir pas isabeti yaptı doksan dört denemede, üç kilit pası var. Bir de pas arası yaptı. Kazanılan hava topunda da bir de bir başarı sağlayan Salih Özcan takımının orta sahadaki yükünü çeken isimlerden bir tanesi oldu ve Dortmund galibiyete ulaştı. Ee, yine Bundesliga'dan devam edecek olursak Hoffenheim Union Berlin'i deplasmanda iki sıfır mağlup etti ve burada Ozan Kabak ilk on birde sahaya çıktı. Milli futbolcumuz doksan dakika sahada kaldı. dokuz top uzaklaştırmayla oynadı Ozan Kabak. Ee, bunun yanı sıra e, ayağı iyi olan bir stoper olduğunu gösterip altıda dörtte uzun pas başarısıyla oynadı ve takımının gol yemediği maçta önemli bir performans sergiledi. E, Fransa Lig bire gittiğimizde Bartuğ Yıldırım burada bizi bekliyor. Bartu ilk on birde maçı çıktı. Lig bir maçında Montpellier deplasmanında altmış beş dakika sahada kaldı. E, çok efektif bir maç oynamadı Bartu. İsabetli şutu bulunmuyor. E, hatta şut denemesi bulunmuyor Bartu'nun ama ikide iki başarılı çalımı var. yirmide on birde pas isabetiyle oynadığını görüyoruz Bartu'nun. E, Bartu yaptığı faul neticesinde de bir sarı kart görerek maçı tamamladı. Empoli Inter'e gidelim Serie A'ya. Orada Hakan Çalhanoğlu yine çok iyi bir maç çıkardı. İlk on birde sahaya çıktı ve doksan dakika sahada kaldı. yüz dokuzda yüz gibi bir pas isabeti yakaladı Hakan Çalhanoğlu. on beşte on ikide uzun pası var ve beş kilit pasla oynadı. E, kaleye bulan şutu olmadı Hakan Çalhanoğlu'nun ama orta sahada da gerçekten önemli müdahalelerini gördük. iki pas arası ve iki top kapmayla mücadeleyi tamamladı Hakan Çalhanoğlu. Bu bölümümüzde son olarak da Portekiz'e gideceğiz. Portekiz'de Benfica forması giyen Orkun Kökçü'ye bakacağız. Orkun Kökçü Portimonense'yi Benfica'nın üç bir yendiği maçta ilk on birde sahaya çıktı. kırk beş dakika sahada kaldı. İkinci yarının başında oyundan çıktı ancak takımının ilk golünün asistini yapan oyuncu oldu Orkun Kökçü. kırk yedide kırk ikide pas isabeti, beşte beş uzun pas, iki kilit pasla oynarken bir de savunmada top kapmayla mücadele etti Orkun Kökçü. Yaptığı asistle skora da katkısında bulundu. Maçın önemli isimlerinden biri olmayı başardı. Evet, temsilcilerimizin bu haftaki görüntüsü bu şekilde. Önümüzdeki hafta temsilcilerimizin performansıyla yeni bölümde sizlerle olacağız. Şimdilik hoşça kalın.